Çıkacak mı bakalım? Arkadaşlar çıktı. Sadık dost mutasyonları mevcut. Tüm binek sadık dostları dönüştür. Evet, tabii ki de yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uzay. Kanalıma yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P K X D'de iki ayaklı özel birlik ayıcığı çıkarana kadar jelibon yiyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün P K X D'de yeni bir güncelleme geldi. Ve bu güncellemeyle birlikte arkadaşlar oyuna yeni sadık dostları eklendi arkadaşlar. Bu sadık dostları içinden özel bir birlik ayıcığı çıkıyor arkadaşlar. Bu jelibon bir birlik ayıcığı ve arkadaşlar bu ayıcık bana çıkana kadar ben de jelibon yiyeceğim. Gerçekten bu fikri bulmak arkadaşlar bayağı bir zamanımı aldı ama çok şükürler olsun ki böyle bir fikir aklıma geldi ve bence süper bir video olacak. Yeni gelen bu paketleri arkadaşlar mutlaka almadan önce içerik üreticisi destekleme bölümünden beni desteklemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi kodum Uzay arkadaşlar. Beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanıma kocaman bir tabak aldım. Şimdi hadi jelibonları bu kaseye doldurmaya başlıyoruz. Evet, bence şu anlık video için bu kadarlık yeterli. Daha fazla gelirse doldururum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle dağıtalım en iyisi jelibonları. Karışsın böyle kendi aralarında. Evet. Hazır. Bu arada arkadaşlar bu videoda ekstra olarak sizlerle birlikte yeni güncellemeyi de inceleyeceğiz. Ama arkadaşlar ilk olarak tabii ki de bu videonun konusu olan birlik ayıcıyı çıkartana kadar jelibon yedimi hemen yapmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradan şu yirmi tane jelibon ayıcıklar sadık dost yuvasından alıyorum. Burada gördüğünüz gibi iki ayaklı çilekli jelibon ayıcık, iki ayaklı yaban mersini jelibon ayıcık, iki ayaklı limonlu jelibon ayıcık, ananaslı jelibon ayıcık ve özel bir jelibon ayıcık var. Şöyle aldım arkadaşlar. Şöyle hemen pet podumuzun yanına geçelim. Şöyle geçe basalım arkadaşlar. Ya bu arada bu video arkadaşlar umarım bana çok fazla elmas harcatmaz ya. Hemen çıkmasını istiyorum. Şimdi şöyle açalım bakalım. Ben de o sıra jelibon yiyeyim. İki ayaklı yaban mersini jelibon ayıcık çıktı. Bakın burada da aynısından var. Bakar mısınız? <laughs> Şimdi şöyle bunlar nereye gitti bakalım. Hı. En aşağıda ya. Şöyle hemen açalım bakalım. Şöyle hemen arkadaşlar videonun başına çıksın istemiyorum ama lütfen beni de çok fazla zorlamasın. Hepsini yemek istemiyorum. İki ayaklı ananaslı jelibon ayıcık çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle üçüncüyü açalım. Bu içerik bu arada çok eğlenceli bence ya. Yeniden ananaslı jelibon ayıcık çıktı arkadaşlar. Dördüncüsünü açalım.
Çok elmas vermek istemiyorum ya. Çilekli jelibon ayıcık çıktı. Bu arada bunları bir dakika, ben değerlerine bakmadım. Yüzdeliklerine bakmadım. Yüzde kaç ihtimalle çıkıyormuş? Hmm. En yaygın olanları şu ilk ikisiymiş. En özeli ise gördüğünüz gibi bu birlik ayıcıymış. Tamam. yüzde on bence o kadar da fazla değil. Yani ben çıkartmayı becereceğiz. Şöyle üçerli üçerli atıyorum. İki ayak limonlu jelibon ayıcık çıktı. Arkadaşlar limon sarı olmaz mı? Bu neden yeşil ya? Bu galiba misket limonlar var. Bu altıncı mı beşinci mi bu arada bilmiyorum. Bakalım. Yaban mersin jelibon ayıcık çıktı gördüğünüz gibi. Şu. Tekrardan açıyoruz. Bu yedinci galiba. Çıkacak mı bakalım. Arkadaşlar çıktı. Sonunda çıktı. Gerçekten çok mutluyum. O kadar fazla beni zorlamadı. sekizincide falan çıktı ama sekizinciye kadar yine de bayağı bir şekilde elmas harcadık ama olsun. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu seri bence çok güzel. İyi ki aklıma böyle bir fikir geldi. Sizler arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız mutlaka like atın. Eğer ki bu video sekiz yüz like olursa daha da fazlasını çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence çok güzel bir ayıcık. Şöyle bakalım. Şu anda bir seviye ve çok tatlı, bakar mısınız? Çok sevimli. Ben bunu arkadaşlar ben bunu antrenman yaptırmak istiyorum. Bir dakika. Umut ayıcığım beşinci levele atlamış. Tamam. Bir dakika. Şuraya ayıcık yazalım. Heh. Ben antrenmana koymak istiyorum. Çünkü bence çok tatlı bir şey. Bu arada gerçekten jelibonlar arasında favorim benim şu arkasında beyaz şey olanlar. O kadar güzel ki. Şöyle üçüncü seviye yaptık sadık dostumuzu. Çok güzel oldu. Bakın ben bunu hep kullanırım ya. Çok tatlı. Şu ana kadar P K X'e gelmiş geçmiş en tatlı evcil hayvanlardan biri gerçekten. Şimdi antrenmanımıza devam edelim. Bir tur daha yaptıralım. beşinci level olsun istiyorum arkadaşlar. Şöyle eğitimimizi tamamlıyoruz. beşinci level yaptık. Arkadaşlar şimdi ben bu sadık dostumu binek yapmak istiyorum. Hemen binek yapmaya bir gidelim bakalım. Buradan mı yapılıyordu? Yok. Pet Shop'tan yapılıyordu arkadaşlar galiba, değil mi? Ben de o sıra bu arada jelibon yemeye devam edeceğim. Sonuçta bu videonun konusu jelibon yemek. Şöyle şuradan yapılıyordu. Arkadaşlar şu anda bu ayıcığımızı binek yapıyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle sadık dost mutasyonları mevcut. Tüm binek sadık dostları dönüşür. Evet tabii ki de yapalım.
Bakalım. Olacak mı? Çok heyecanlıyım. Oldu. Şöyle binelim üstüne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda bu ayıcığı çıkartıp gördüğünüz gibi binek yaptık ve bence çok tatlı oldu, bir şey diyeyim mi? O kadar sevimli ki bu, böyle yüzü olsun rengi olsun çok güzel bir ayıcık yapmışlar bence. Şimdi yeni gelen güncelleme incelemeye geçeceğiz arkadaşlar. Çok susadım. Az önce içmeyi unuttum bu arada. Jelibonu birlikte içecektim de unuttum. Hı. Burada müzik patlaması zırhı diye bir zırh var. Alsam mı acaba? Ben deneyebiliyor muyum? Umarım deneyebiliyorumdur. Önce denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir zırhmış. Kiraladım. Şöyle. Bir dakika. Bu galiba arkadaşlar benim gördüğüme göre yanımızdaki kişileri fırlatıyor. Sanırım öyleydi. Ve çok güzel bir şey bence. Yani güzel bir özelliği var gerçekten. Crazy Run'da falan işimize yaramaz ama böyle arkadaşlarımıza ufak tefek şakalar yapabiliriz bu zırhla. Bu yüzden almanızı öneririm ben arkadaşlar. Görünüşü bence çok tatlı gerçekten. Şöyle bir oyuncak araba isminde bir araç da gelmiş arkadaşlar. P K X D dünyasında eğlenceli bir tur ismini koymuşlar burada. Bence gerçekten bu araç da çok güzel gözüküyor. Ben yeniden elmaslarımı harcamak istemediğim için almayacağım. Şöyle bir bakalım bakalım. Neler varmış acaba? Markete farklı ürünler geldi mi? Bakalım bir. Burada Olympos Dağı Ankası gelmiş arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel bir pet gerçekten. Bu arada bunlar da çok iyi. Dost yuvaları çok güzel. Buradaki fıstık ayıcık neden yüzde bir şansı var acaba? Çok merak ediyorum ben. Çok değerli bir şey mi acaba? Burada müzik patlaması zırhını iki yüz seksen elmas alabiliyoruz arkadaşlar. Ve arabayı da iki yüz elmas alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Umarım arkadaşlar bu videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer bu içeriği beğendiyseniz, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden sekiz yüz like bekliyorum. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.